Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. Bugün yirmi dokuz Nisan Cuma, Ramazan Bayramı tatili bugün itibariyle başladı. Sesim de biraz kısık ama birçok öğrencim soruyor. Hocam tatil kaç gün olacak ve bunun yanında bayram tatilini uzatmak isteyenler nasıl bir yol izleyebilir? Bununla ilgili sizleri bilgilendireceğim. Öncelikle pazartesi günü kabine toplantısı yapılmıştı ve bununla ilgili bir karar açıklanması bekleniyordu. Ancak bugün cuma saat beşe kadar bekledim, herhangi bir açıklama gelmedi. Dolayısıyla bayram tatili kaç gün olacak sorusu da şu an itibariyle cevap bulmuş oldu. Kaç gün olacak? otuzunda başlıyoruz ve birinde tatil, hafta sonu tatili, iki, üç, dört Mayıs'ta üç gün Ramazan bayramımız var ve beş altı Mayıs Perşembe, Cuma okullar tatil değil. Yine yedi ve sekiz Mayıs'ta hafta sonu da girdiği için yine bir tatilimiz var. Dolayısıyla bayram tatili resmi olarak dokuz gün değil yedi gün olmuş oluyor bu durumda. Biz Perşembe ve Cuma günü okula gitmek zorundayız. Ama bazı öğrencilerim soruyor, hocam ben bu beşi ile altısında okula gitmezsem ne olur? Bu tatili dokuz güne çıkarsam ne olur? Annemle babamla şuraya buraya gideceğiz, plan yaptık, biz dokuz gün olur diyorduk ama olmadı. Bununla ilgili ne gibi şeyler yapabiliriz? Öncelikle eğer ki devamsızlık hakkınız varsa ve beşi ile altısında okula gitmezseniz iki gün yok yazılırsınız, devamsızlığınıza sayılır. Bundan herhangi bir şey olmaz. Eğer ki devamsızlık hakkınız yoksa, özellikle özürsüz devamsızlığınız fazla ise ne yapacaksınız? Okula dilekçe vererek bu iki günü izinli sayılabilirsiniz. Yani iki günü tatile eklemek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka okula dilekçe verin. İzinli sayılın, yok yazılmamış olursunuz, özürlü devamsızlığa işlenmiş olur. Böylelikle tatili dokuz güne çıkarmış olabilirsiniz. Bununla birlikte dokuz Mayıs pazartesi günü okullarımızın yeniden başlayacağını unutmayalım. Sonrasında on dokuz Mayıs'ında tatil olduğunu buradan belirtelim. Tekrar edelim. Bayram tatili kesinleşti. dokuz gün değil yedi gün tatil. beş ile altı Mayıs'ta okullar var ama isterseniz izin alarak bunu da tatil ekletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.